Sizi, arkadaşlarınızı ya da çocuklarınızı ne kaybedebilirim ki? Ya da sadece eğleniyorum. Bu da her zamanki oyunlardan biri. Endişelenecek bir şey yok düşünceleriyle sakin tutan bot. Veya siz onu oyun olarak da tanımlıyor olabilirsiniz. Farkında bile olmadan kitle yönlendirmeye maruz kalabilir veya bir propagandaya alet olabilirsiniz. Olaylarla hiçbir alakanız olmaz. Ekrana tıklarsınız. Eğlencelidir. Siz oyun oynadığınızı sanıyorken neyin parçası oluyorsunuz? Gelin birlikte bakalım. Selamlar, ben Dede. Konuya başlamadan önce belirtmek gerekir ki bu video içerisinde bulunan anlatılar insanlar arasında dolaşan ispatlanmamış, kanıtlarla desteklenemeyecek söylenti ve iddialardan oluşmaktadır. Yatırım tavsiyesi içermez. Bugün bahsedeceğimiz konu Hamster Kombat isimli Telegram botu. Doğru, bu oyunlaştırılmış bir Telegram botu. İnternette her zaman bu tür akımlar olur. Siz de bunlara şahit olmuşsunuzdur. Mesela en çok bilinenlerden bir tanesi Discord'daki Midjourney gibi. Telegram botlarının asıl amacı otomatik yanıt göndermek veya akış mesajları oluşturmaktı. Ama birçok platformda olduğu gibi Telegram'daki botlar da farklılaştı ve bu farklılaşma bazen kaygı verici olabiliyor. Hamster Kombat, geçmişte yine Telegram'da popüler olan ancak şu anda popülerliğini kaybetmiş bir coin farmlama botu olan Not'ın başka bir varyasyonu. Onun da kullanımı oldukça kolaydı ve fazla teknik bilgi gerektirmeden para kazanma imkanı sunuyordu. Tabii ki insanlar buna bayıldı. Kolay kazançtı. Telefonları, coinleri otomatik olarak farmlıyor, kullanıcıların manuel işlem yapmasına bile gerek kalmıyordu. Notbot'un da Notcoin'den farklı token yani kripto paraları kazanmak için farklı gereklilikler vardı. Mesela yatırım yapmanız gerekebiliyordu. Bot üzerinden gerçek paranızla ayrıcalıklar satın alıp daha fazla kazanç elde etme imkanı sağlayabiliyordunuz. Bu botun güvenilirliği ile ilgili bazı endişeler de vardı. Bazı kullanıcılar botun cihazlarını zararlı yazılımlara karşı savunmasız hale getirebileceğini, dolayısıyla siber savaşlarda kullanılabileceğini veya kazanılan coinlerin bot sahipleri tarafından ele geçirilebileceğini savundu. Kripto para piyasasının değişkenliği dolayısıyla Notbot'unun kazandırdığı tokenların değerinin düşmesinin üzerine bir de güvenlik endişelerinin artmasıyla Notbot'u popülerliğini kaybetti. Ama yeni bir şeyler yapılabilirdi. İnsanlara sevimli gelen ufak, tatlı bir hayvan, bir maskot bulurdunuz. Mesela bir hamster. Kim bir hamsterdan zarar göreceğini düşünür ki? Sistem basitti. Bot, kullanıcıların işlem gücünü kullanarak kriptografik şifreyi çözer veya doğrulayanlardan biri olur ve buna karşılık işlemden komisyon alırsınız. Peki bu ne demek? Şöyle, Diyelim ki Tuğçe, kripto para kullanarak Kerem'den bir ürün satın almak ister. Sonrasında özel anahtarlarını kullanarak, ki bu anahtarlara kripto para diyoruz, Kerem'in adresini işaret eden bir mesaj imzalar ve işlem talep eder. Tuğçe'nin imzasıyla talep edilen bu işlem, talep edilen diğer işlemlerle birlikte bir blok olarak bağlanır. Ve bu blok, blockchain denilen ağdaki tüm şifre çözücülüğü yapan işlem güçlerine ya da kullanıcılara yayılır. İşte Hamster Kombat oyuncusu olduğunu sanan insanlar da aslında farkında olmadan bot sahibi için telefonlarına bu kriptografik şifreleri çözdürür. Kullanıcıların çoğunluğu tarafından doğrulandıktan sonra işlem kabul edilir ve blockchain'e yeni bir blok eklenir. Bu blok kalıcıdır. Kullanıcı telefonlarının işlem gücüyle yaptırılan kriptografi işlemi artık değiştirilemez ve Kerem doğrulanan işlem dolayısıyla Tuğçe'den gereken ödemeyi alır. Yani siz ekrana tıklamıyor olsanız bile telefonunuzun işlemcisi bu işlemleri yapmaya devam eder ve bot sahibine yani Hamster Kombat'a para kazandırmaya devam edersiniz. Bu oyun olarak görünen yüzün arka planında dönen şeylerden nispeten masum olanı. Bir de masum olmayan şeyler var. Mesela ödeme olarak vaat edilen kripto paranın değerini arz talep dengesiyle ona talep gösterenler belirleyecek. Ve tanınırlık ne kadar yüksekse talep de o kadar artacaktır. İnsanların arasında para kazandıran oyun olarak lanse edilip çok kolay bir şekilde devasa bir reklam yürütülüyor. iki bin yirmi dört Temmuz ayına kadar iki yüz on milyondan fazla kullanıcıya ulaşıldı. iki yüz on milyon kullanıcı. Bu rakam Türkiye nüfusunun neredeyse iki buçuk katı ve bu rakam sadece oyun oynadıklarını sanan insan sayısı. Hiçbir reklam ajansı böylesi bir tanıtıma imza atamazdı. En iyi reklam yöntemini kullandılar. Kulaktan kulağa. Bir diğer durumda ki en tehlikeli olabilecek nokta kitle yönlendirme. iki yüz on milyon tane diğerlerinden daha önde olmayı isteyen insan. Aralarındaki bu rekabet onları hiç düşünmeden görevleri yapmaya itiyor. Bu insanlara daha fazla kazanç vaadi sunarak farklı görevler veriliyor ve görevler tamamlandıkça daha fazla oyun parası sunuluyor. Örnek vermek gerekirse sonunda ödül vaat edilerek bir tweetin beğenilmesi isteniyor ve milyonlarca kişi ne olduğuna bile bakmadan o tweet'i beğenip gündem olmasını sağlıyor. Bir tweet otuz milyon kişi tarafından para kazanma ümidiyle beğeni alabiliyor. YouTube'a yüklenen videoları bir gün içerisinde on milyon görüntülenmeyi geçiyor. Bu işin sonunu tahmin edecek olursak çok büyük bir ihtimalle kripto cüzdanlarınıza vaat edilen tokenlar yatırılacak. Ama bu son başka şeylerin başlangıcı olacak. Eğer kripto dünyasına aşinaysanız Dogecoin'i hatırlarsınız. Büyük bir ilgi görmüştü. Oysa ilk olarak iki bin on üç yılında yazılımcı olan Blaine Marcus ve Jackson Palmer tarafından bir şaka olarak oluşturulmuştu. Farklı platformlardaki kripto para toplulukları Dogecoin'i destekleyen ve yaygınlaştıran kampanyalar başlattı. Birçok ünlü ve medya kuruluşu Dogecoin hakkında konuşarak onun daha geniş kitlelere ulaşmasına katkıda bulundu. Tesla ve SpaceX C E O'su Elon Musk sık sık Dogecoin hakkında tweetler attı. Onun sosyal medyada Dogecoin hakkında yaptığı paylaşımlar genellikle kripto para biriminin değerinde ani yükselişlere neden oldu. Fakat para piyasalarında tüm yükselişlerin bir de düşüşü olduğunu bilmelisiniz. Birçok insan yükselen fiyatları gördüğünde kaçırma korkusu ile yatırım yapar. Ancak bu tür duygusal yatırımlar piyasanın tepe noktasına yakın yerlerden alım yapmalarına ve ardından fiyatların düşmesiyle zarar etmelerine neden olabilir. Fiyatlar zirvedeyken daha da yükselecek beklentisiyle alım yapanlar fiyatlar düştüğünde büyük kayıplar yaşadılar. Siz de kabul edersiniz ki yeterli bilgiye sahip olmadan yatırım yapmak yanlış kararlar almaya ve finansal kayıplara yol açabiliyor. Bu tür videolar hoşunuza gidiyorsa kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.